Hayat size limon veriyorsa limonata yapın derler. Peki ya hayat size sadece bir toka verirse? Kyle MacDonald'ın hikayesi tam da böyle başlıyor. 2005 yılında Kyle elindeki kırmızı bir ataşı internette takas etmeye karar verdi. Amacı basitti. Bu küçük ataşı daha büyük ve daha iyi bir şeye dönüştürmek. İlk takası bir kalemle oldu. Sonra o kalemi bir kapı tokmağıyla takas etti. Bu böyle devam etti. Bir jeneratör, bir karavan, hatta bir kayıt stüdyosu sözleşmesi. İnsanlar bu çılgın yolculuğu merakla takip etmeye başladı. Tam bir yıl ve 14 takasın ardından Kyle neye ulaştı dersiniz? İki katlı bahçeli bir eve. Evet, yanlış duymadınız. Hepsi tek bir kırmızı ataşla başladı. Bu hikaye bize gösteriyor ki küçük bir adımla ve bolca yaratıcılıkla en büyük hayaller bile gerçek olabilir. Siz de bugün o ilk adımı atmaya ne dersiniz? Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.